Selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şu an özet geçeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz pazar günü bir bug olayı patladı ve herkes bug yapmaya başladı. Ben aslında bu videoyu çekmiştim ama videoyu baştan aldım. Bu arada şu anda eğer gizli alan bug'unu denerseniz otomatikman sizi böyle bir sayfaya alıyor ve bir daha da girmenize izin vermiyor oyun. Yani bilginiz olsun. Bir de biliyorsunuz Ulu Bey'i biliyorsunuz zaten, birçok insan biliyor. Bug yapan birisiydi. Onunla da biraz konuştum. Yani birkaç tane konu hakkında ondan bilgi aldım. Onlarla ilgili de konuşacağız. Yani geçmezseniz sizin karnınız olur. Şimdi zaten görüyorsunuz herkes Facebook grubunda kimler banlandı el kaldırsın <laughs> falan filan. Banlanan herkes, banlar başladı, herkes hayırlı olsun falan filan yazdı. Bir de artık çar silmemediğim öyle videolar da başlamış. Şöyle bir ekran yapayım. Böyle bir arkadaş da hesabını şey yapıyor. 12 VIP bir hesap. 500K hesabını siliyor, görüyorsunuz. Bir şey yazmış bir de, herkese tavsiyemdir, rahatlıyor insan. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu anda ben oyunun kendi bizi davet ettiği Discord sunucusunda biliyorsunuz içerik üreticisiyim ve oradan 7 günlük ban yedim. Bir şey yapmamama rağmen bana da ban attılar yani. Diyecek bir şey bulamıyorum yani bu insanlara artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Oyunun gidişatını hele şu an hiç kimse saptayamıyor zaten. Oyunun nasıl ne olacağını, nasıl biteceğini. Çünkü birçok insanın öngörüsü şu anda oyunun kapanacağı yönde. Ha ben kapanacağını düşünmüyorum. Çünkü daha 3. nesil perileri getirecekler. Böyle şeyleri unutturmaya çalışacaklar insanlara. Yüksek ihtimal. Yani şu anda arkadaşlar oyun üzerinden söyleyeyim bu arada. Oyunda kaçak elmas muhabbeti dönüyormuş diyorlar. Yani bilmiyorum şu an size de direkt yalan bilgi vermiş olmayayım ama kaçak elmas muhabbeti var diyorlar. Eğer hani gerçekten doğruysa bu oyunun zaten pek bir ömrü olduğunu ben de sanmıyorum ama eğer hani bu gerçek değilse eğer belki de oyun düzelir mi düzelmez mi vallahi onu da saptayamıyorum. Şu an kalkıp size kanıtlayamayacağım bir şey de söylemek istemiyorum. Herkes durum ne? Yüksek ihtimal bunu da yeni artmışlar. Gün geçmiyor ki S13 Oğuzlar Locası'ndan buk bitsin. <laughs> Adamlar bir günde kazanacağı XP kasmışlar. Evet, bunu da görüyorsunuz. Zaten Facebook olmasa yani yayılma hızını biliyoruz. Deno bir şey paylaşmış yine. Yok mu yeni bir buk lan, normal kas kas yeriz. <laughs> Vallahi doğru söylüyor bu adam.
Herkese merhaba. Oyunu bırakma kararı aldım. Geri ödeme hakkında belki video hazırlayabilirim. Geçtiğimiz birkaç gün sonra işte geri ödeme ile ilgili biraz araştırma yapmam lazım. Nasıl geri ödeme hani sağlam bir şekilde yapılacağını. Evet, bu Ulu Bey zaten arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani onunla da biraz konuşmamız vardı. Bu arkadaşlar yeni güncelleme ile ilgili bir şey, 2.5V güncellemesi. Kaçırmak istemezseniz de kanala da abone olabilirsiniz. Birkaç gün sonra bunun videosunu hazırlayacağım. Şu anlık daha ufaktan bir şey attılar. Biraz daha paylaşım yapmalarını bekliyorum. Evet. Bu arada Zeberius satılıktır arkadaşlar, bilginiz olsun. 150 bine satıyor ama hesabı görüyorsunuz zaten. Ulaşabilirsiniz. Ne kadar devam, paylaşmaya devam. Kimi paylaşmış? HP One'ı paylaşmış. HP One'ı paylaşmış da HP One nereden vuruyor acaba? Book'la ilgili bir şeyler yapmış. Aa, diyecek bir şey yok. Yorum yapmıyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi oyun bu kadar kişiyi banladığını duyurdu. Ama ben açıkçası kendi açımdan söyleyeceğim bunları bu arada. Bu insanların kalıcı ban yediğine pek inanmıyorum. Çünkü çok fazla bu olayı patladı bu oyunda ve her seferinde belli bir süreden sonra bu hesapları geri açtılar. Yani hani böyle aa hesabım gitti ben ne yapacağım kafasına girmenize de gerek yok. Yüksek ihtimal geçici bir ban yediniz. Ha, tabii göstermek amaçlı kalıcı ban attıkları birkaç kişi olabilir. Ama bu insanlara hani nasıl söyleyeyim, yani kalıcı ban attıklarını pek de düşünmüyorum şahsen. Zaten şu adamlar arkadaşlar şuraya geldikleri zaman abi bak şuradan, hatta tam bozulduğu yerden göstereyim size. Bak şuradan sonrasını ya sanki yani affedersiniz de yani yazmayı bile bilmeyen biri sanki yazıyormuş gibi oluyor. Abi bir dakika bir şey diyeceğim. Şurayı bir dakika bir çevreye atmak istiyorum ben ya. Hangi dil acaba ya? Vallahi merak ediyorum ya. Şuraya bir geliyorum. Kaç defa bu paylaşım yaptı bu insanlar ya. Şimdi bir şey de demek istemiyorum. Hiç videodayız. Neyse. Bu hangi dil? Azerbaycan dili. Biliyordum Azerbaycan dili olduğunu ya. Oyun adilliğini ve istikrarını korumak için ilgili hesapları araştırdık ve yasa dışı olarak elde edilen ekipman ve eşya ve diğer kaynakların kaldırması ve geçici ve yasaklamaları ve kalıcı yasaklamalar dahil olmak üzere. Evet, bakın dediğim oldu. İşlem aldık. Yani ne diyor? Yo, biz buradaki herkesi banlayamayız zaten. Geçici ban attığımız yani yarısından fazla da geçici ban yedi zaten bunlar. Geçici ban yiyecekler. Yani böyle kalkıp da şey kafasına girmeyin. Aa hesabım banlandı. <clears throat> Her şey bitti. <clears throat> Kafasına girmenize de gerek yok yani şahsen. Yüksek ihtimal geçici ban yediniz. Geçici banda zaten Yani bitebilen bir şey bitiyor. Geri açıyorlar hesabı. Geri ödeme yapsanız bile hesabınız geri açılıyor zaten. Belli bir süre veriliyor. Diyor ki hesabınızın işte geri ödeme olayını bitirin gibi bir şey geliyor zaten. Bu hesabı da çok az giriyoruz ya. Yani velhasıl kelam, gördüğünüz bu isimler hani ban attık, bunları banladık işte dedikleri hesaplar en fazla bir süreliğine banlediler yani. Kalkıp da şov yapmaya da gerek yok. Zaten burada da açık açık söylüyor. Geçici yasaklamalar diyor. Facebook üzerinden biraz daha şey okumak istiyorum. Bu arada şöyle Facebook'a tıklayalım. O ne lan? Şuraya tıkladım. Satılık içi doldur. Bu da satılık hesapları atıyorlar. Bu da her tarafta atmış ha. Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Biz aynısına mı tıkladık lan? Şuna girelim. Deno da her tarafa atmış ha. 1000 liraya satıyor. Ha. 1K'ya satılık. Fiyat ver al. Bu arada son 2 gündür hesap satma olayları var ya, deli gibi arttı ya. Millet deli gibi hesaplarını satmaya çalışıyor şu an. Satılık işte satıyor. 2000 liraya satıyor. Kaç VIP? 9 VIP yani normal. Bu da 9 VIP. Ama şu hesabın yani bilemedim. Yeni serverde galiba ya bu. İlk kez görüyorum böyle bir hesabı. Hesap alan mı dersin, satan mı dersin? Değişik tipler dolmuş valla. Şöyle wartuneultra TR'ye bir girelim o zaman. TR'de bakalım ne var. TR'de aynı şeyler var. Şöyle bir tıkladım. Bu arada ben çok fazla grupta varım yani. O yüzden bütün gruplara mesela video paylaştığım zaman bütün gruplara linkini atarım genelde. Çin olsun, Amerika olsun, Brezilya olsun bütün gruplara atıyorum. Satılık üzerinden yapılır. Oyunda bu kadar bayan var mıydı ya? İlk kez görüyorum. Oyuncu punk. İçinden geçti 30K kastı. <laughs> Ağlama evladı 12 bir yapmış bir de <laughs> 60 mal enayi parası keriz. <laughs> Ay abi var ya. Oyunun bugünü çıktığı yönetim diyorlar. Valla salak oynarken hiçbir saygısı yok. Evet. Evet hocam anlıyorum. Aynı kişi mi lan? He, aynen aynı kişiymiş. Satılık S1. Hmm.
Son baş büyücü satılık yazmış. Neyse ben yavaştan şeyle konuşmamıza geçeyim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben Ulu Bey'le biraz konuştum. Ulu Bey dedi ki hala oyunda bir kaçak elmas durumu olabilirmiş. Hani kaçak elmas durumu var dedi. Yani nasıl yapıldığını kesinlikle bilmiyorum. Zaten yüksek ihtimal ben sorsaydım da bana söylemezdi. Yani öyle bir şey söyleyeceğine inanmıyorum. Ama yani normalde bu olaylar arkadaşlar belli bir yerden patlar. Yani Brezilya'dan patlayıp bize gelir. Ama bu Tara bugu olsun, birkaç olay olsun. Yani kendisinin bulduğunu söylüyor ve ban durumu olarak da arkadaşlar hani ben bunlardan banlanmadım. Geri ödeme çekmeyi denemiş ve geri ödeme kabul olmamış ama hesabı banlanmış. Yani birkaç gün sonra onun hesabı da açılacakmış. Yani öyle söyledi bana. Ya garip yani, oyunun adaleti mi dersin yoksa bir şey mi dersin artık bilemedim ben de. Yani şu an olarak genel olarak oyunun yapısal olarak söylüyorum bu arada. Çin sürümüne hiçbir şey olmaz. Yani kendimizi kandırmayalım. Çin sürümü dediğimiz şey 2-3 yıldır var. Hatta bu oyunun ben eski videolarını gördüm. 2-3 yıl da değilmiş arkadaşlar. Biz 2-3 olarak biliyoruz da bu oyunun yapısı bu arada 5-6 yılı bulmuş yani. Çünkü bu oyun arkadaşlar başkalaşım geçirmiş. Hani nasıl söyleyeyim size arkadaşlar? Bir book videomda göstermiştim. Böyle oyun bildiğiniz böyle Paşa Fencer'ı bilirsiniz ya arkadaşlar. Paşa Fencer mesela böyle dikey şekilde tuttuğunuz oyun bu oyuna yani başkalaşmış arkadaşlar. Bu oyun aslında 2018'den beri varmış. Sadece biz görmemişiz. Biz bu oyunu yani ilk bulanlardan biri benim zaten. İlk ben buldum. Ben bulduğum zaman daha yeni yeni bu haline varmaya başlamıştı. Yani bir yıl olmuş yani bu başkalaşım geçirme olayı ben bulduğumda. Normalde Paşa Fencer gibi yani dikey şekilde oynuyormuşsunuz. Ha tabi bu yani daha mı iyi dersiniz kötü mü dersiniz bilemem. Tabi bu oyun başkalaşım geçirdikçe kitlesi de değişmiş. Yani mesela eski kitlesi pek yok yani. O yüzden mesela eski kitlesinden yani birini bulup da soramadım adam akıllı. Birkaç kişi vardı, sordum. Anlattılar. Dediler ki aslında bu oyun 2018'den beri var. Yani biz daha klasik Legend Fortuna Halo Forest oynarken bu oyun zaten varmış. Sadece Paşa Fencer tarzı gibi böyle dikey bir oyunmuş. Yani değişik yani, ben ne diyeyim artık. Video bu kadardı yani, kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.